Kepez Belediye Tiyatrosu'nun Çocuk Atölyesi Dostluk Parkı oyunuyla Erdem Bayazıt Kültür Merkezi'nde izleyicilerle buluştu. sekiz aylık süren uygulamalı tiyatro eğitimleri kapsamında diksiyon, tiyatro tarihi ve doğaçlama eğitimleri de verilmektedir.
dokuz ve on beş yaşları arasında on sekiz öğrencimizle tiyatro atölyemizde Dostluk Parkı adlı oyunumuzu çalıştık. E, oyunu çalışırken çok heyecanlı, mutlu, zaman zaman duygusal anlar da yaşadık çocuklarımızla. Çok eğlendik ve dolu dolu bir eğitim sezonumuzu kapattık. Dostluk Parkı oyunumuzda sokaktaki canlarımızdan bahsediyoruz. Onların yaşam mücadelelerinden, sokakta nasıl yaşama alışabildiklerinden, devam edebildiklerinden bahsediyoruz. Heyecanlıyız. Çocuklarımız arkada bekliyor bizleri. Bol alkışları olsun diyorum.
Çok güzel bir gün ve çok özel bir gün bizim için. Kursiyerlerimizin bugün sahneye çıkma anını, heyecanını hep birlikte yaşayacağız velilerimizle birlikte. Onlar bugün taçlandıracaklar aslında. Çünkü biz yaklaşık on ay kadar bir eğitim verdik onlara. Ve bu on ay sonunda onların oyunlarına çıkmalarını sağlayabildik. Tabii onların büyük emeklerini vererek. Bugün de o anı yaşayacağız hep birlikte inşallah.
Burada eğleniyoruz ve bir tiyatro kursu öğreniyoruz. Burada şimdi e, Dostluk Parkı diye bir tiyatro yaptık. Çok eğlenceli bir yer, ben de tavsiye ederim.
Çok iyiydi yani. Çok güzel oynadık. Seneye de istiyorum. Başta başlarken çok heyecanlıydık. Yapamayacağız diye korkuyorduk. Sonradan alıştık, yapabildik ve biz artık başardık. Güzel bir tiyatroydu. Geldiğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim.
Tiyatro çok güzeldi. İlk başta böyle gerildik, bayıldık ama sonra da alıştık.
Her cumartesi buradaydılar, sizlere emanetti. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok iyi geçti bu süreç. Ee, inşallah devamını da getiririz.
Kepez Belediyesi Tiyatrosu'nun Çocuk Atölyesi Erdem Bayazıt Kültür Merkezi'nde ilk oyunlarını sergilediler. İşte genç yetenekler.
Dostluk Parkı'na!